Herkese merhaba. Bugün sizlere beraber Rose'nin saçını boyayacağız. Ama mor renge boyayacağız. Bunu Ibis Paint'ten yapıyorum. Bu arada bunu da söyleyeyim olalım. Evet. Boyayalım. Mora boyamayı düşündüm ve ben de mora boyadım. Bu arada bir ihtimal olarak bir ihtimal olarak kanalımın adını Blackpink Edit koyabilirim. Ama bir ihtimal yani. Evet, belli değil. Öyle bir e, düşüncem vardı sadece. Ama kesin olarak bir şey yok henüz. Şöyle iyice kenarlarını da bulanıklaştıralım ki iyi olsun. Normalde herkes Ibis Paint'ten e, sessiz yapar bunu. Sadece fon müziği olur arkada. Ama ben e, öyle yapmak istemedim. Böyle yapayım dedim. O yüzden ben de böyle yapıyorum. Tabii ki de yorumlar üzerine fikirlerimi e, değiştiririm. Sizler yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları e, ben kapatmıyorum ama ben yorumları yaz, bir şey yazmayı bazen unuttuğum için kapanıyor. E, kapandığı zaman da sizler bir şey yazamıyorsunuz. Onu biliyorum. Herkes de kapanıyor. Bazı kişiler de açık. Eğer bazı kişiler videoyu ilk gören kişi ben e, bensem, eğer bir de yorumları baktıysam kap kapalı oluyor. Bir şey yazmadıysam. Ee, öyle. Yani bu şekilde. Bu arada da senin saçını boyamaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar e, kuzenimin Angel T R olarak bir Rose'ye ne kadar benziyorsun videosunun yedi yüz doksan bir izlemesi e, olduğu için ve altmış like olduğu için de onu buradan te tebrikler, tebriklerimi gönderiyorum. Gerçekten çok büyük bir başarı. Ama bence daha fazla abonesi olması lazım. O yüzden Angel T R'ye de abone olabilirsiniz. Benim kanalımın, ikinci kanalımın aboneliklerinden bakın. Oradan Angel T R'yi bulup abone olursunuz. Ben de sevinirim ayrıca.
Ama gerçekten videoları çok güzel yani. Editleme gerçekten çok güzel yapıyor. Ben <laughs> beceremiyorum, o yüzden pek fazla edit videom yok zaten. Ama e, tabii ki de bu videolarda birazcık edit ge- gerektiriyor. Yapabildiğim kadar yapabiliyorum. Bazen hatta arkadaşlarıma gönderiyorum. Onlar edit yap yapıp bana gönderiyorlar. Ben de yüklüyorum. Yani ama video tamamen bana ait tabii ki de. Evet, saçı şu an şöyle oldu. Şu kenarlıklarımızı bir itileyelim. Evet. Şunları da şöyle yapayım. Bulanıklaştıralım. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Bir dakika şöyle yapayım. Evet, bu şekilde oldu. Bence harika oldu ama bunu böyle sade bırakamayız. Bunun makyajını da yapalım. Benim e, Rosé'ye yaptığım çok güzel makyaj var. Onu yapmayı deneyeceğim. Her zaman onu yapıyorum. Şöyle sizlere de göstermiş olayım ayrıca. Renkler aynı. Bunu da yapalım. Mor yapıyoruz ilk. İlk önce sonra buydu. Sonra da pembe. Evet, şimdi bulanıklaştıralım. Şu an böyle bulanıklaştıralım. Evet, böyle gerçekten çok güzel oldu. Ben beğendim. Birazcık da şey yapalım arkadaşlar. Burada bunda ana hat da ekleyebiliyorsunuz. Ana hat fırçası var. Onu da ekleyebiliyorsunuz. Ama ben eklemeyi düşünmedim. Evet ve bu şekilde oldu. Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, ikinci kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. İkinci kanalım Azraaybukekardeşler. O zaman görüş başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.